Herkese selamlar. Sevgi'nin Enfes Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum gibi yumuşacık et nasıl yapılır onu göstereceğim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Ben dana eti kullanacağım. 1 kiloya yakın etim var. Buzluktan çıkardım. 1-1,5 saat kadar dışarıda beklettim. Bu şekilde doğranması daha kolay oluyor ve ince ince doğranıyor. Etimi pastırma dilimler gibi ince ince kesiyorum. Tencereme ince doğradığım kuyruk yağını alıyorum, eritiyorum. Kızarmaya başlayınca doğradığım etlerimi tencereye alıyorum. Ocağımın altına en kısa getirdim. Etimizi kısık ateşte pişireceğiz. Biraz karıştırdıktan sonra tenceremizin kapağını kapatalım. Ara ara karıştıralım. Etimiz sulanmaya başladı. Etimiz sulanıp suyunu çekene dek pişiriyoruz. Yaklaşık olarak 1 saatten fazla ocakta kaldı. Sulanıp suyunu çekti. Kızarmaya başlayınca üzerine bir kaşık tereyağı ekleyip karıştıralım.
1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyelim son olarak. Güzelce karıştıralım. Gördüğünüz gibi oldukça güzel pişti. Şöyle tabağıma almak istiyorum. Gerçekten nefis oldu, yumuşacık. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.